Fenerbahçe camiası için heyecan dolu bir gün yaşandı. Başkan Ali Koç yüzünde kocaman bir gülümsemeyle kameraların karşısına geçti ve kulübün geleceğine dair umut dolu mesajlar verdi. Gündemin ana maddesi dünyaca ünlü spor markası Adidas ile imzalanan dev sponsorluk anlaşmasıydı. Ama Başkan Koç sadece bu büyük müjdeyle kalmadı. Transferlerden kulübün mali hedeflerine, hatta camiayı meşgul eden imza sürecine kadar pek çok konuda içtenlikle konuştu. Her şeyden önce gelin şu Adidas meselesine bir yakından bakalım. Başkan Koç'un anlattığına göre bu işbirliğinin mimarlarından biri de çiçeği burnunda teknik direktör Jose Mourinho olmuş. Hocamız geldiği ilk günden beri Adidas'la olan sağlam ilişkileri sayesinde bize reddedemeyeceğimiz bir teklifin geleceğini müjdelemişti. Dediği gibi de oldu diyen Koç, bu anlaşmanın sadece ciro değil kar anlamında da Fenerbahçe'ye çok büyük katkılar sağlayacağının altını çizdi. Düşünsenize, Türk spor tarihinin en yüksek bütçeli sponsorluk anlaşmasından bahsediyoruz. Bu sadece futbolu değil, basketbol ve voleybol takımlarımızı da kapsayan tam 5 yıllık dev bir ortaklık. Fenerbahçe 3 farklı branşta küreselleşme yolunda dev bir adım atmış oldu. Başkan, büyük Fenerbahçe taraftarı formaları her zaman olduğu gibi öyle bir tüketelim ki Adidas yetişemesin diyerek taraftara da tatlı bir mesaj göndermeyi ihmal etmedi. Yeni formaların 1 Temmuz'da satışa çıkacağını da müjdeledi. Hatta iş o kadar ciddiye alınmış ki kulübün 120. yılı olan 2027 için tasarlanacak özel formaların çalışmaları şimdiden başlamış. 120. yılımız için çok özel formalar hazırladılar, tasarımların içinde bizim yöneticilerimiz de var diyerek bu özeni vurguladı. Bu büyük anlaşmanın ardında yatan bir başka gerçek de Fenerium'un son yıllardaki göz kamaştırıcı performansı. Başkan Koç, bizim DNA'mız Adidas'ın DNA'sına çok uyuyor. Fenerium son 2 senedir 27-28 milyon euro net kar sağlıyor. Bu rekabet sayesinde gerçekleşti. Rekabetin bereketini gördük ifadeleriyle bu başarıyı paylaştı. Gerçekten de sağlıklı bir rekabet ortamının kulübe nasıl faydalar getirdiğinin canlı bir örneği bu. 5 senelik bu güçlü anlaşma kulübün geleceğe daha güvenle bakmasını sağlıyor. Tabii bu dev anlaşma kulübün mali hedefleri için de hayati önem taşıyor. Başkan Koç'un en büyük hayallerinden biri Fenerbahçe'yi Bankalar Birliği anlaşmasının getirdiği yükümlülüklerden kurtarmak. Bizim bu seneki en büyük hedefimiz Bankalar Birliği'ne bıraktığımız %50'lik payın tekrar bütçemize dahil olması. En büyük hedefimiz o diyerek bu konudaki kararlılığını bir kez daha dile getirdi. Geçen sene formalarda boş yer kalmadığını hatırlatan Koç, bu sene de sponsorluklarla dolu bir sezon geçireceklerinin sinyalini verdi. Taraftarın dilindeki bir diğer merak konusu ise transferlerdi elbette. Başkan Koç bu konuda ser verip sır vermese de transferi planlamamızı, her şeyi konuşacak zaman gelecek. Burası forma sponsorluk anlaşması için imza töreni diyerek sabırlı olunması gerektiğini belirtti. Ancak forma sattıran iki önemli faktörü de hatırlattı. Yıldız transferi ve sahadaki başarılı sonuçlar. Ancak Başkan Koç'un gündeminde sadece bu parlak gelişmeler yoktu. Camiayı bir süredir meşgul eden imza toplama sürecine de değinmeden geçmedi. Bu konudaki rahatsızlığını ve merakını dile getirirken oldukça netti. Haftalardır bir imza süreci camiamızın gündemini meşgul ediyor. Demokratik bir haktır, saygı duyulması gereken bir haktır. Ancak camiamızın tarihine baktığımızda gelecekte sakıncalar yaratabileceği için uygun olmadığını da belirttik. Koç, imzaların yeterli sayıya ulaştığını söyleyenlerin bu imzaları neden hala kulübe teslim etmediğini sorguladı.
Niye bu imzalar hala kulübe getirilmemiştir? İmzalar kulübe ne zaman gelecek? Bu imzaları toplayan arkadaşlar ilk günden bunu bir Excel formatına taşımayı akıl edemediler mi diyerek sitemini ve eleştirisini açıkça ifade etti. Bu durumun ciddi medya mensupları tarafından da irdelenmesi gerektiğini vurguladı. Kulübün geleceği için çok daha önemli konulara odaklandıklarını belirten Koç, bir sürü insan konuşun ve bitsin diyor, konuşacağız bizim de zamanımız gelecek diyerek bu konuyu da zamanı geldiğinde detaylıca ele alacaklarını belirtti. Fenerbahçe için hareketli günler devam ediyor. Bir yanda Adidas gibi dünya deviyle yapılan tarihi anlaşmanın getirdiği coşku, diğer yanda kulübün iç dinamiklerini etkileyen konular. Başkan Ali Koç'un samimi ve net açıklamaları önümüzdeki sürecin de en az bu kadar konuşulacağını gösteriyor. Ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe yepyeni başarılara yelken açmak için kollarını sıvamış durumda.